Otogarajım kanalından herkese merhaba. Bugün inceleyeceğimiz ikinci el araçlardan bir tanesi olan Fiat Punto 1.4 motora sahip bu aracın ikinci el incelemesini birlikte yapalım.
Make the ground shake.
İkinci el araçları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza devam edelim. Aracımız Fiat Punto 1.4 motora sahip 77 beygirlik otomatik şanzımana sahip bir araç. Bu kasalar Grande Punto diye geçiyor. Yani fire benzinli olduğunu söylüyor firede. 1.4 bir motor, gidişi kaçışı gerçekten güzel. Önceden şöyle bir bilgisini vereyim. Şanzıman olayına gelecek olursak çok yığma yapmıyor. EDC veya DSG kadar da 4 dörtlük olmasa da kötüyle iyinin arasında bir şey diyebilirim. İş görür. Ha, benzinde kullanırsanız şanzıman çok güzel. Çok fazla hissettirmiyor. Yani kısa bir örnek verecek olursam Citroen'in mesela otomatiğine bindiyseniz, C3'e mesela bindiyseniz onların şeyi kadar, şanzımanı kadar vites geçişinde yığma yapmıyor. Hani soldan sanki bir harici ayak basar da vites geçişi yapar ya. O hesap öyle bir şey yok. O yüzden çok güzel bir araç. Gayış gibi bir Punto veriyorum size. Araba gerçekten güzel. Şimdi aracımızın kaporta bilgisini de vereyim. Aracımızda sağ yanda 3 boya, sol yanda da bir kapı değişen 3-4 bin lira bir hasar kaydı var. Gerçekten şahane bir araç. Ya bu temizlikte yok. Şöyle en basitinden şoför kapısı. Yani şu ses bitiriyor beni zaten. Aracı önden baktığınız zaman da sis farı vesaire yok. Dinamik paket diye geçiyor bu. Bilginiz olsun. Ama sisi yine taktırabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi. Merak edenler olacaktır. Araba Ankara arabası. Bu arada zannedersem öğretmenden çıkma. Anahtarı da şu şekilde yeni tiplerden şuradan açılır. Açma, kitleme, bagaj açma şeklinde. Aracın yan kısmına geldiğimizde de tabii ki de katlanır ayna vesaire yok. Sis far olmayan arabada katlanır ayna beklemeyelim zaten. Gayış gibi yine filmimiz hazır. Tertemiz, yeni yapıldı tarafımızca. Yan taraftan böyle baktığınız zaman da kordondan direkt noterde buluşabiliriz. İkinci el araçlarda malum sitede sadece aracın fotoğraflarını uzaktan çekilmiş haliyle görürsünüz. Ama bu videoda aracı tam anlamıyla görüp ne olduğunu bilerekten alırsınız. O yüzden videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Aracın arka kısmına da geçecek olursak, aracın arka kısmında da çok güzel bir görüntü var. Zaten bu tasarım diğer çıkan Puntolarda da hemen hemen aynı diyebilirim. Arkayı, bagajı buradan açamıyoruz. Anahtardan veya içeriden açabiliyoruz. Bir kere bastığımız zaman lıp diye açıyor zaten anında. Ha bu arada niye dar alandasınız derseniz dışarısı yanıyor. İçeride en azından klima vesaire çalışıyor. Hararet yaptık. Yani şöyle göstereyim. Bütün damacanaları bitirdik. O derece bir sıcaktan bahsediyorum.
Gayış Edition olduk resmen. Bagajımız oldukça yeterli bir alan var. B segmenti hatchback bir araba için ideal. Yani diğer arkadaşlarıyla hemen hemen aynı ebatta. Litre bazında söyleyecek olursam da 275 litre gibi bir bagaj hacmi var. İş görür. Şöyle alt kısmına da bir bakayım. LPG'miz zaten simit. Bunun aparatları yedek lastiği bilmem nesi var ama ben indirdim, kalabalık yapmasın. Şurada güzel bir aydınlatmamız var. Ha, boyalarda sök tak vesaire yok. Bilginiz olsun. Fanfing demeyin. Böyle de giderse Beetle'la herhalde fiyat akraba olacak. Son olarak arka kısımda orijinalden park sensörlerimiz de yer alıyor. Şurada Punto'da da küçük mavi bir detay hoşuma gidiyor doğrusu. Lastiğimizin durumuna gelecek olursak lastikler iş görür, daha bir bayağı daha yol gider. Şuralarda bu arada ufak paslar vardı. Bunları giderdik. Bunları temizlemek isterseniz kapak bijonda 3 bijonu söküp bir bijon içeride kalır. Kapağı o şekilde söküp orayı boyayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Lastik ebadımız da 175 65 15 işlik. Bilginiz olsun. Bu sağ tarafta da kaporta 10 numara. Sadece şurada şu parça boyalı olduğu için şurada ufak bir vernik atığı var. Yani yaptırabiliriz. Problem değil. Çok göze batan bir şey de değil. Aracın bir de motor kısmını inceleyelim. Euro 4 bir motor var. 5 ileri otomatik şanzıman var bu araçta. Motor kısmında da motorun sanki yarısı yokmuş gibi zaten. Benzinlerde böyle oluyor. İsraf yok yani sağda solda. Benzinli bir motor zaten, LPG'li 4 silindirli 1368 cc'lik bir motor. 165 km hızı gördüğünü söylüyor. 100 km hıza da 13,2 saniyede ulaşabiliyor. 77 beygirlik bir araç için oldukça iyi. Şehir içinde 7.7, uzun yolda da 5.2 litre yaktığını söylüyor. Bu benzindeki bir bilgi. LPG'de oldukça düşük. Ankara'dan Antalya'ya 100-110 lira yakıyor. O derece az yakıyor. Bilginiz olsun. Aracın iç kısmına da bakacak olursak koltuklar, döşemeler vesaire tertemiz, göğüs, direksiyon aynı şekilde. Gerçekten güzel. Yine aynı şekilde arka koltuklarda aynı bu şekilde. Ha şey değil, kılıf vesaire değil, orijinal koltuğu, şöyle noktalı noktalı desenler var. Bilginiz olsun. Şoför koltuğu yukarı aşağı buradan ayarı mevcut. Sırt ayarını da şuradan yapabiliyoruz. Sol kapıda ön camlarımız elektrikli, elektrikli aynalar mevcut. Şuralarda kumaşımsı bezimsi şey var. Şuralar hep zaten plastik. Cepte az daha geniş yapılabilirdi ama iş görür. Paspasımızda şurada bir punto detayı var. Orijinal paspaslarımız şurada. Sıralı sistem LPG'miz burada. Buraya da ufak tefek bozuk paradır vesaire gibi şeyler konulabilir. Şuradan arka sisi yakabilirsiniz. Buradan Farın alçaklık yükseklik ayarı yapılır. Şuradan da yol bilgisayarına erişebilirsiniz. Farımız vesaire standart zaten, follow me vesaire de destekliyor. Bilginiz olsun. Direksiyon da fonksiyonel bir direksiyon. Multimedya kontrolleri vesaire yapılabilir. Korna da bildiğiniz gibi DAB. Yolcu ve sürücü airbag'i var zaten. Şurada belli çaplı şeyler var, tuşlar var. Bagajı açabiliyoruz. City modu var. 2010 model bir araçta şehir içinde direksiyonu yumuşatır. Uzun yolda da sertleştirebiliyorsunuz. Merkezi kilit burada, dörtlü burada, ASR ve Eco mod aracın performansını kısıp yakıt tasarrufu sağlar. Multimedya'da gelecek olursak multimedya çok kapsamlı bir şey değil. CD ve radyo o kadar. Ama performansı güzel. Klimamız var, analog. Klima buz, Fiat grubunun en sevdiğim şeylerinden bir tanesi. Kliması gerçekten çok güzel soğutuyor. Şurada ufak bir göz var iç kısımda. Şurada da iki tane bardaklığımız var. 5 ileri otomatik şanzımanımız. Bunu böyle N'de boşta bırakıyorsunuz. Aşağı doğru direkt çektiğinizde geri. Şöyle sola doğru bir tokat atarsanız otomatiğe geçer. Bir kere daha tokat atarsanız da manuelde ileri geri 1 2 3 4 işte 3 4 2 1 bilmem ne manuelde de kullanabilirsiniz. Şuralarda gri detaylar var. Şu tokatlayacağım şunu. Kitapçığımız, yedek anahtarımız vesaire var. LPG'nin daha ömrü 5-10 yıl daha rahat var. Şurada da küçük bir göz var. Bilginiz olsun. Şurada da çakmaklık, cüzdan koymalık bir yer ve şurada da bir bardaklık daha var. Arka sponsor için. Şöyle şeylere de bakarsak ayna detayı var. Aküde bir senelik ve garantisi devam ediyor. Araba çok ucuzdur. Ama emniyet kemerlerinin yukarı aşağı ayarı yok. Bilginiz olsun. Arka kısımda da koltuklar bu arada katlanır. Yani iki tarafı da aynı anda çekip açarsanız inecektir. Şimdi uğraşmayalım. Arka camlar zaten manuel. Hoparlör çıkışı var. O güzel bir olay. Ha, kolçak falan yok. Dediğim gibi sis farı olmayan arabada kolçakla aramamak lazım. Hele ki Fiat gibi bir arabada. Neyse. Şimdi şu koltuk önde olmasına rağmen bu boşluk var. Şu koltuk da tam tersi arkada. Onun da şimdi şeyini yapacağız. Diz mesafesini. Şaft tüneli oldukça güzel. Arkada 3 kişi çok rahat bir şekilde yolculuğunu, seyahatini yapabilir. Şöyle de yapacak olursam dizime kadar geliyor ama kumaşı geliyor. Rahatsız etmiyor. Baş mesafesi de oldukça başarılı. Yani arkada tek sıkacak olan şey şu. O da klima açın. Artık ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Oradan girdik, buradan çıktık. Alana satana hayırlı olsun. Araç hoşunuza gittiyse açıklama kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hem aracı inceliyorsunuz, satılık araba arıyorsanız yani, hem de aynı zamanda aracın bilgisini almış oluyorsunuz. Aslında çok güzel bir içerikler var. Kanalımızda 100'e yakın video var. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki ikinci el araçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.